Şekilde verilen koridor uzunluğu kök iki metre olan eş parkelerle kaplıdır. Bu koridor genişliği koridorun genişliğine eşit olan bir halı ile kaplanacaktır. Halının bir ucu koridorun başlangıç kısmından sabitlenerek açılıyor. Arkadaşlar koridorun dibi lazım bize. O yüzden üst tarafın bir önemi yok. Halının uzunluğu sekiz metre olduğuna göre halının diğer ucu koridorla hangi noktalar arasında kalır demiş. Şimdi sayıyoruz. Kaç tane kök iki var? bir, iki, üç, dört. Bakın burası beş. Burada beş tane kök iki uzunluğunda. Burası altı tane kök iki uzunluğunda. yedi tane kök iki uzunluğunda ve sekiz tane kök iki uzunluğunda. Peki arkadaşlar burada köklü bir ifade var. Kök ikiyi de kökten çıkaramadığımıza göre sekiz metreyi kök içine alalım. sekizin kök içindeki hali kök altmış dörttür biliyorsunuz. sekiz kere sekiz altmış dört. Şimdi kök altmış dördü bulmaya çalışacağız. Bakın arkadaşlar beş kere beş yirmi beş, yirmi beş çarpı iki elli. Bakın burası kök elli. Nereye kadar? Şuraya kadar olan uzunluk kök elliymiş. Buraya kadar olan uzunluk altı kere altı otuz altı çarpı iki yetmiş iki. Bakın buraya kadar olan uzunluk da yetmiş ikiymiş. Kök yetmiş iki. Bakın şu uzunluk kök elli, şu uzunluk kök yetmiş iki. Şöyle kök elliyi buraya yazıyorum. E dikkat ederseniz arkadaşlar elli ile yetmiş iki arasındadır altmış dört. Dolayısıyla B ile C arasına denk geldi. Cevabımız Edirne. Evet, B arkadaşlar cevap.